Bugün sizi biraz rahatsız edecek ama e, bir o kadar da düşündürecek bir konunun tam merkezine götürelim istiyoruz. İstanbul'da geçen seri cinayetler düşünün ama bir farkla.
Evet.
Kurbanların hepsi geçmişlerinde çocuklara yönelik, yani korkunç suçlara karışmış kişiler ve bir katil var, kendini bir tür adalet savaşçısı, adaletin kılıcı gibi görüyor.
Hı hı.
İşte bu sarsıcı zeminde ilerleyen bir eser var elimizde.
Evet, bahsettiğimiz eser Ahmet Ümit'in Kırlangıç Çığlığı. Ahmet Ümit'i biliyorsunuz, Türk polisiye edebiyatının çok önemli isimlerinden. Ama onu farklı kılan şey sadece o katil kim sorusu değil.
Değil, evet.
Aynı zamanda Türkiye'nin hassas sosyal meselelerine, yani cesurca dokunması. Kırlangıç Çığlığı da tam bu noktada duruyor bence. Hem yani nefes kesen bir polisiye, hem de toplumun derin yaralarına bakan bir sosyal roman.
Bu sohbetteki amacımız da aslında sizin için bu çok katmanlı romanı biraz daha e, aralamak. Tabii ki cinayetlerin gizemine değineceğiz ama asıl odaklanacağımız şey romanın adalet, vicdan, intikam gibi temel kavramları nasıl işlediği.
Hmm.
Ve özellikle çocuk istismarı gibi ağır bir toplumsal yarayı nasıl ele aldığı olacak. Yani bir özetten çok daha fazlası. Bu roman neden bu kadar önemli? Hangi noktalarda okuru, yani sizi düşünmeye itiyor, bunu anlamaya çalışacağız.
Evet, başlayalım o zaman.
Başlayalım. Romanın merkezinde Başkomiser Nevzat var. Ekibi Ali ve Zeynep'le birlikte İstanbul'u sarsan seri cinayetlerin peşindeler. İlk bakışta hani klasik bir polisiye gibi başlıyor sanki, değil mi?
Başlangıçta evet, o hissi veriyor. Ama çok geçmeden e, işin rengi değişiyor. Çünkü kurbanların kimlikleri ortaya çıktıkça bir bakıyorlar ki hepsinin geçmişinde ortak karanlık bir sır var. Çocuk istismarı.
İşte orası ilginçleşiyor.
Kesinlikle bu ortak nokta soruşturmayı sıradan bir cinayet vakasının çok ötesine taşıyor bir anda.
Tam da bu noktada işler karışıyor ve dediğiniz gibi bir tür ahlaki gri alan beliriyor. Yani katil kurbanlarını rastgele seçmiyor.
Hayır, hayır.
Bilinçli bir şekilde geçmişteki o korkunç suçları nedeniyle bu kişileri hedef alıyor ve kendi adaletini uyguladığına inanıyor sanki.
Evet, bir nevi öyle.
Bu durum hem karakterleri hem de okuru zor bir soruyla baş başa bırakıyor. Bu bir intikam mı sadece? Yoksa sistemin sağlayamadığı bir adalet arayışı mı? Nedir bu?
Kesinlikle bu çok temel bir ikilem ve romanın en güçlü yanlarından biri de bu bence. Adalet dediğimiz kavramın aslında ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Özellikle yasal sistem hani bazen yetersiz kalıyor ya.
Evet, kalabiliyor.
Suçlular cezasız kaldığında ya da toplumun vicdanını rahatlatmayan cezalar aldığında işte o zaman intikam duygusu nasıl tehlikeli, kontrolsüz bir güce dönüşebiliyor bunu seriyor önümüze. Katilin eylemleri e, aslında sistemdeki aksaklıklara, aynen adaletin tecelli etmediği algısına yönelik çok radikal bir tepki olarak okunabilir.
Bir tepki gibi.
Cinayetler adeta birikmiş ifade edilemeyen toplumsal bir öfkenin sembolü haline geliyor.
Bu adalet ve intikam sarkacı roman boyunca hissediliyor. Ama sanırım bir diğer, belki de daha derinde yatan ve okuru daha fazla sarsan tema var. Çocuk istismarı ve bu konudaki o toplumsal sessizlik. Ahmet Ümit bu konuya parmak basmaktan hiç çekinmemiş.
Hiç çekinmemiş, evet. Hatta romanın tam kalbine yerleştirmiş diyebiliriz. Bu gerçekten de romanın en ağır ve merkezi teması. Ümit sadece istismarın bireyler üzerindeki yıkıcı etkisini anlatmıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda toplumun bu konudaki o ürkütücü sessizliğini, görmezden gelme eğilimini, hatta bazen üstünü örtme çabasını da çok çarpıcı bir dille eleştiriyor. Romanın adı bile Kırlangıç Çığlığı.
Evet, o isim de çok anlamlı.
Çok katmanlı bir anlamı var. Kırlangıçlar genelde masumiyeti, özgürlüğü falan çağrıştırır ya.
Evet.
Ama çığlık kelimesiyle birleşince o masumiyetin nasıl boğulduğunu, duyulmayan yardım çağrılarını, bastırılmış acıları ve en önemlisi karşılık bulamayan adalet arayışını simgeliyor. Bu sembolizm romanın atmosferini daha da şey yapıyor, yoğunlaştırıyor.
Peki katilin motivasyonu? Yani sadece bu çarpık adalet anlayışı mı var işin içinde? Yoksa daha kişisel bir yerden mi besleniyor bu öfke, bu şiddet? Roman bu konuda ne diyor bize?
Roman, suçun psikolojik kökenlerine ve özellikle travmanın birey üzerindeki o uzun vadeli yıkıcı etkilerine de derinlemesine iniyor aslında. Katilin kimliği ve eylemlerinin ardındaki asıl itici gücün, yani geçmişte bizzat yaşadığı ya da tanık olduğu ağır travmalarla doğrudan bağlantılı olduğunu anlıyoruz okudukça.
Hmm.
Bu bize şunu gösteriyor. Suç dediğimiz şey sadece anlık bir karar ya da doğuştan gelen bir kötülük değil çoğu zaman. Kökleri genellikle kişinin ruhunda açılan derin yaralarda, işlenmemiş, iyileşmemiş travmalarda yatıyor. Ahmet Ümit katilin eylemlerini sadece bir hastalık ya da saplantı gibi göstermek yerine, aynen basitleştirmiyor.
Yani basitleştirmiyor.
Travmanın insanı nasıl dönüştürebileceğini, adalet arayışını nasıl tehlikeli bir yola saptırabileceğini anlatıyor. Belki sizin de okurken fark edeceğiniz gibi, yani acı çeken birinin başkasına acı çektirerek kendi yarasını iyileştirmeye çalışması gibi çok karmaşık bir psikoloji var ortada.
Bu karanlık ve karmaşık tabloda bir de Başkomiser Nevzat var.
Tecrübeli, idealist ama aynı zamanda yıpranmış bir polis o. Bu denklemde nerede duruyor peki? Katilin adalet anlayışıyla nasıl bir zıtlık oluşturuyor?
Başkomiser Nevzat adeta sistemin, yani yürürlükteki yasaların içindeki vicdanın sesi gibi. O, adaletin sokakta değil, mahkeme salonlarında, yasalar çerçevesinde aranması gerektiğine inanıyor.
Evet, onun duruşu net.
Tecrübesiyle, ekibiyle birlikte delilleri topluyor, sabırla katili bulmaya çalışıyor. Ama bunu yaparken hem katilin yarattığı dehşetle mücadele ediyor hem de temsil ettiği sistemin kendi içindeki sorunlarla. Yani bürokrasi, yetersizlikler, bazen adaletin yavaş işlemesi ya da hiç işlememesi gibi.
Bunlarla da yüzleşmek zorunda kalıyor.
Aynen öyle. Nevzat'ın adalet arayışı, yani yasalara ve prosedürlere bağlılığı, katilin kan dökerek kendi adaletini ilan etme yöntemiyle tam bir tezat oluşturuyor. Onun varlığı bize şu soruyu sorduruyor aslında. Sistem çürümüşse ya da yetersizse bireyin hukuku kendi eline alması meşru görülebilir mi?
Hmm, zor bir soru.
Nevzat karakteri üzerinden roman, vicdanın sadece yasal bir zorunluluk olmadığını, aynı zamanda derin bir içsel sorumluluk olduğunu da hatırlatıyor bize.
Tüm bu ağır temaları, bu ahlaki ikilemleri, psikolojik derinliği işlerken, romanın aynı zamanda sürükleyici bir polisiye olmayı başarması da ilginç gerçekten. Ahmet Ümit'in yazım tarzında bunu sağlayan ne gibi unsurlar var sizce? Yani okuyucuyu nasıl hem düşündürüp hem de hikayenin içinde tutabiliyor?
İşte bu Ahmet Ümit'in ustalığı bence. Polisiye türünün gerektirdiği o gerilimi, merak unsurunu, olay örgüsündeki düğümleri çok iyi kullanıyor. Sayfaları hızla çevirmek istiyorsunuz. Yani katil kim, bir sonraki adımın ne olacak diye merak ediyorsunuz.
Evet, o merak hep canlı kalıyor.
Ama Ümit bunu yaparken karakterlerin iç dünyalarını, motivasyonlarını, o toplumsal arka planı asla es geçmiyor. Dili akıcı, rahat okunuyor ama aynı zamanda derinlikli. Sadece ne oldu sorusunu değil, sürekli olarak neden oldu ve bu durum toplum olarak bizim hakkımızda ne söylüyor sorularını da zihninizde canlı tutuyor. Okur olarak sizi sadece bir izleyici değil, aynı zamanda bir sorgulayıcı yapıyor adeta.
Evet, bu yaklaşım onun eserlerini sadece birer suç hikayesi olmaktan çıkarıp daha geniş bir toplumsal tartışma platformuna dönüştürüyor sanki. Türkiye'nin gerçekleriyle, konuşmaktan çekindiğimiz konularla yüzleşmek için edebiyatı bir araç olarak kullanıyor.
Bu da onu çağdaşları arasında oldukça özgün bir yere koyuyor bence.
Kesinlikle öyle. Kırlangıç Çığlığı'nın Türk Edebiyatı'ndaki yerine baktığımızda, özellikle çocuk istismarı gibi son derece hassas ve travmatik bir konuyu bu kadar merkezine alarak tüm çıplaklığıyla ve cesaretle işleyen nadir romanlardan biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bu çok önemli bir nokta. Bu açıdan bakıldığında roman sadece edebi bir başarı değil, aynı zamanda önemli bir sosyal sorumluluk örneği. Edebiyatın toplumda farkındalık yaratma, sessizliğe bürünen çığlıkları duyurma gücünü gösteriyor bize.
Yani bu roman sadece polisiye meraklıları için değil, aslında yaşadığı toplumun gerçeklerine kafa yoran, adalet ve vicdan gibi kavramları sorgulayan herkes için önemli bir okuma deneyimi sunuyor diyebiliriz. Tam olarak öyle. Kırlangıç Çığlığı, Ahmet Ümit'in son dönemdeki en çok konuşulan, tartışılan ve belki de okurunu en çok rahatsız eden eserlerinden oldu. Çünkü ortaya koyduğu temel mesaj hem evrensel hem de çok sarsıcı. Çocukların masumiyetini korumak bir toplumun en temel ve ertelenemez görevidir.
Kesinlikle.
Ve romanın altını çizdiği diğer önemli nokta da şu, adalet mekanizması yani devletin kurumları bu görevi yerine getirmede başarısız olduğunda ya da toplum bu başarısızlığı algıladığında ortaya çıkan o bireysel adalet arayışları, öç alma güdüleri genellikle durumu daha da kötüleştirir, yeni trajedilere ve kapanması zor yaralara yol açar, bir şiddet sarmalı yaratma riski taşır.
Anlıyoruz ki Kırlangıç Çığlığı bir yandan elinizden bırakamayacağınız bir gerilim sunarken, diğer yandan sizi adalet, intikam, travma, toplumsal sorumluluk ve vicdan gibi konularda derin düşüncelere iten çok katmanlı bir eser.
Hı hı.
Yani sadece bir katil kim sorusunun cevabını aramıyor, çok daha temel soruları gündeme getiriyor. Aslında bu roman, edebiyatın en karanlık konuları bile ele alıp bizi nasıl hem rahatsız edip hem de bir şekilde aydınlatabileceğinin güçlü bir kanıtı gibi.
Bu sohbetin sizin için taşıdığı anlam belki de şu olabilir. Bir eserin değerini belirleyen tek şeyin olay örgüsü ya da karakterler olmadığını görmek, asıl gücünün sorduğu sorularda, dokunduğu hassas noktalarda ve zihninizde açtığı o tartışma alanlarında yattığını fark etmek.
Evet, bu önemli bir bakış açısı.
Kırlangıç Çığlığı bize bir toplum olarak yüzleşmekten kaçındığımız gerçekleri, adalet sisteminin potansiyel kör noktalarını ve bu büyük denklemde bireysel vicdanın ne kadar karmaşık ve belirleyici bir rol oynadığını hatırlatıyor.
Peki.
Ve bu sohbeti noktalarken belki de üzerine düşünmeniz için aklınızda kalmasını istediğimiz temel bir soru var. Hukuk sistemi mağdurlar için adaleti sağlamakta yetersiz kaldığında ya da öyle algılandığında bireyin kendi adaletini aramasının ahlaki sınırları tam olarak nerede başlar ve nerede biter?
Evet.
Böyle bir arayışın toplumsal doku üzerindeki potansiyel etkileri ve tehlikeleri neler olabilir? Sanırım romanın bize miras bıraktığı en yakıcı, en düşündürücü sorulardan biri bu.